Yargıda, Ilgaz'ın savcılığına dair detaylar hala gizemini koruyor. Sonuç net olmasa da finale doğru ilerlerken Ilgaz'ın diziye veda edip etmeyeceği merak konusu. İlk kez kaçırılan Ilgaz, zekasını konuşturarak tetikçinin tuzaklarından kurtulacak ve finale adını yazdıracak. Finale doğru yol aldıkça Ceylin tek olmayacak, Ilgaz da onlara katılacak. Yıllar sonra geçen bir sahnede dizi güzel bir sonla noktalanacak. Ilgaz, bu olayla ilgili herkesi bir bir yakalayacak ve final bölümüne kadar sürecek olan bu olay, finalden bir bölüm öncesinde sona erecek. Eğer siz de yargı final olmasın, devam etsin diyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede yapıma sayımızı göstermiş oluruz dostlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.